Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annem sigara böreği sarıyor sofra. Böyle sigara böreği sarıyor. Para benim olsa delikanlı dediğin bir şey bir şey neyse. Vasızla vasızla. Şöyle. Saat de şöyle. 19'u 42 geçiyor.
Maydanoz koymadım.
Maydanoz niye koymadın? Bakın şurada.
Maydanoz yemiyorsunuz diye koymuyor. Koymadım. İçinde maydanoz yemiyorsunuz böreğin içinde diye.
Evet, ben de burada videoya bakıyorum tabii ki de. Bu kanalı seviyorum. O yüzden böyle korku. Gece gizli mezarlık kalma iki.
Tamam koy gayrı, koy gayrı yürü. Oldu, yeter doldu.
Evet. Annem de burada pek fazla video çekmesini sevmediği için. Böyle.
Yarın da poğaça yapacağız da yeni şeyimizden gelir.
Tam yarın poğaça.
Yarın da çikolatalı poğaça yapacağız.
Bakın bu ne yüzükmüş bu çanakçıların takılan yüzük. Şöyle iğne batmasın diye. Bir de batıyormuş bir de.
İnşallah Allah'ım ağzı tadıyla yedirsin diyor.
Böyle annem yapıyor şimdi. Anne nasıl yaptın?
Hazır yufkadan peynir getirdim. Arasına koydum. Maydanoz sevmediğiniz için koymuyorum. Peynir koyuyorum sade. Bol bol peynir koyuyorum. Gece de kalkıp bunu kızartacağım. Çayın yanına
Gece kalktığında beni kaldır.
yapacağım. İnşallah. Allah izin verirse.
Gece çok dalgın olduğumuz için annem yarım saatte kalk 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 diyor.
Ben kalkıyorum hemen de. 3.30'da kalkıyorum da sen kalkmıyorsun.
Ben eskiden hep kalkardım.
Yani de peynir, çikolatalı poğaça veya peynirli poğaça yapacağız.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yapacağız.
Şöyle.
Biliyormuşmuş bak.
Oğlum öyle şeyler filmlerde olur.
Filmlerde de böyle gençler mezarlıklara gider geceleri. Sonra ne olur?
Filmlerde de böyle gençler mezarlıkla gezermiş. Ha, kedi git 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 git.
Gel tamam gel. Hadi yürü gidelim hadi gel.
Biz de böyle gezindik de işte böyle gezinmedik.
Tamam Benim kızartmayacak bu.
Şu kedi yoktu. Ama kedi kötü ya.
Tamam yapma.
Böyle geze geze mezarlıkta olması çok kötü. Evet, bu kanal çok güzel. Tabii şuradaki nodesine de güzel ama neyse boş ver. Evet.
Hocayı dinleydik.
Annem tabii ki de bugün Ramazan ayı olduğu için niyeti bol var.
Evet, bence de onu dinlememiz lazım. Kur'an, dinimiz, bilmediğimiz şeylerimiz, namazımızı, surelerimizi öğretiyor bize. Çok şükür.
Ama onlar da rüyasını anlatıyor anne.
Rüyasını anlatmıyor. Gelmişi geçmişi anlatıyor. Bir bilgiçli olalım, bilgin olsun diye. Başından geçmiş olayları anlatıyorlar.
Böyle. Tabii daha yeni neyimizi açtık anne daha yeni biz?
İftarımızı açtık.
İftarımızı açtık. Oruçlu oruçlu.
İftarımızı açladık. Sahurumuzu hazırlığını yapıyoruz.
Evet. Zaman çok kötü geçiyor.
Zaman iyi geçiyor. Niye kötü kötü geçsin?
Bugün güzeldi ama.
Güzel oluyor oruç.
Orucun ne zaman geçtiğini bilemiyorum ki, bir bakıyorum.
Ya yarın maşallah ay 10 oluyor.
Ben tabii yarı günleri tutamadığım için.
Sayılı gün sayılı gün Rabbim çok çabuk geçirir inşallah.
Evet arkadaşlar. Böyle. Annem sarıyor. Şurada da böyle.
Evet.
Eğer gece kızartma videosu istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atın.
Gece sen kalkmadığın için mi çekemem ben? Bir de soğuk oluyor orası.
Evet. Bizim şu ara soğuk oluyor. O yüzden çekemiyorum. Gece video istiyorsanız kanalımıza like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Hadi bay bay.